Merhaba arkadaşlar, yeni bir Minecraft bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere Iron Set yaptım. Video dışında az bir şey oynadım. Yani az bir şey dedim, oynadım yani biraz. Iron setimizi yaptım. Iron set yani iyi oldu diyorum. Daha bakın. Şurada 7 tane daha şey var. Şurayı çekelim. Öyle yani. Bir de arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Orada madenimiz vardı ya. Gizli şerit yaptım. Şöyle geldim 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 geldim. Tabii gittim şuradan şöyle. Şu camları da şuraya koydum sanki havalansın. Buradan böyle. Bunun üstünü de kapatabiliriz de kapatalım ya en azından. Aynen şöyle. Kapatalım. Kimse girmesin. Hem buradan giren bizim evimize giriyor. Bir zombi mombi girebilir yani. Üstünü kapatmayalım da yani. Lan. Fazla duvar gibi şeyler yapalım. Düştüm. Aynen yani. Şöyle, şöyle, şöyle. Tamam. Ben şu üstündekilerini bırakayım. Gidelim. Şu arada buradakini de kıralım ya. Tamam. Bunun sesini az açayım. Düşmüş bayağı. Evet. Arkadaşlar bugün çok Minecraft videosu gelecek. Çünkü dün hiç video atmadım. Her gün Minecraft gelecekti. Şunu koyalım. 7 tane iron ne yapacağız? Iron seti. Arkadaşlar ben bu bölümde çiftlik işine girişmek istiyorum. O yüzden hemen şuradan kova yapayım. Çiftlik işine girişelim. Bir şeyimiz var mı? Odunumuz. Odun gerekiyor bize. Bir koyalım ya. Ne çok bloğumuz var. Onu koyma. Çok az odunumuz varmış bizim, biz bu bir şey yapamayız. Aynen.
Şunu şöyle koy, şunu şöyle. Tamam. Al baltayı gidelim. Bu arada şunu şöyle koydum. Şöyle güzel olmuştur işte. Oku nereden bulduysan map'i şey yaptığımızda yaptım yani. Şurada gidelim ya. Şurada evler şeyler bol aç. Evet. 3 dakika olmuş. Arkadaşlar şu 15 dakika sonunu hala çözemedim. Kodu doğruladım. Ama ben bunu bilgisayardan yapacağım yani arkadaşlar. Yapacağım ben bunu. Full kanalımız öyle 15 dakika olur mu? Olmaz değil mi? Oha, burada bayağı ağaç varmış. Zombiler de açık arkadaşlar. Bakın full. Ama hiç spider göremiyorum. Neden buralarda spider yoksa? Yani çiftlik işine girişelim diyorum yani. Bir an önce o şeyleri meyleri yapalım diyorum. Neydi işte? Buğdaylar falan. Arkadaşlar benim tahminim bu 5. bölüm ya. Bir belki 7. bölüm falan. 5. bölüm zaten bu tarım yapıyoruz. Bir 7-8'e diamond buluruz galiba. Ben tabi video dışında araştıracağım. Sonra akşam oluyor. Galiba bilmiyorum ki akşam mı oluyor? Akşam mı oluyor? Güneş nerede ya? Güneş yok. Güneş yok. Girelim. Ha bir de arkadaşlar evin içine şöyle cam ekledim. Kapansana. Cam ekledim. Madem kapıdan dışarı gözükmüyor. Bakalım. Arkadaşlar şimdi de sabah bu yani burada. Ne diyeyim başka yani. Tamam. Bu kadar yeter. Şunu iki tane yapalım. Başka şunlardan yapalım.
Tamamdır. Stick, stick, stick. Kaç tane oldu ki? 20 tane yeter gibi bir yapalım mı? Nereye yapacağız? Nereye yapacağız? Nereye yapacağız? Nereye yapacağız? Şurada çok boş olan var ama eğri büğrü. Şuraya yapalım aynen ya. Şey mi beğeniyoruz? Arkadaşlar ilerideki zamanlarda belki yer altını yapıyorlar ya şöyle. Üstüne cam yapıyorlar. Onlardan yaparız. Bak acıkıyoruz yavaş yavaş. Ona dikkat etmeliyiz. Şuradan bir tane kırayım. Buradan gireceğim. Yani şimdi tarlamız küçük olsun. Ne olacak yani? Değil mi? Ne olacak? Bu şimdilik tarla. Arkadaşlar ben buna kafamı koydum. Bir 200 bölüm falan çekeceğim. 15'er 15'er dakikalık yani. 200 bölüm önce iyi yani, değil mi? Her şeyi yaparız. Nether'a gireriz. Nether'a gireriz. <clears throat> Nether'a gideriz işte. Sonra başka neler yapmayız ki? Ay yapamadım. Neredesin kapı? Kapı ama burada. Evet. Gir. Hı. Tamam, şimdi şuraya bir tane sınırsız su yapacağız. Tamam. Oo, aşağıdaymış. Bir an şey zannettim ya. Öyle. O diğer şeyleri de yani odunları da boş yere toplamışız. Böyle arkadaşlar 200. bölümünde falan şey olur. Özel gidiş yerlerimiz olur bir yerlere. Bak bu sınırsız havuzda her şeyi her yeri yani dik yapacaksınız. Başka olmuyor o sınırsız havuz. Nerede ya? Hı. Lan. Hı. Gir.
Tamam. Şimdi şuraları yapalım. Şura. Tamamdır. Hani en son şey gibi o. Acıkıyoruz bu arada ama yiyelim bir yemek yiyelim. Yanımızda var mı zaten? Tamam. Şimdi o şeyden bulacağız. Şeyimiz var mı? Tahta yeterli yani bizim için. Tahta yeterli gibi geliyor. O ekeceğimiz şeylerden var mı? Bakalım bir. Bakıyoruz. Hiç yok. Evet. Bu bir ilk. Hiç şeyimiz yok. Cidden de yok ama 6 tane okumuz var bu arada. Ne yapacaksak. Çok da yok buralarda. Ha. Geçelim. Düşmeyelim. Böyle. 5 tane oldu. 6. 7. Tamam. 8. Hadi ya biraz ya her birinden düşse çok güzel olurdu da her birinden düşmüyor işte. Ah yağmur. Tam güzel oldu. Heh. 10 tane olsun gidelim. Tamam. Kılıcımızı alalım. Kılıcımız. Kılıcımız. Bu bölümde gidemedik madene.
Gelsinler. Gelecekleri varsa görecekleri de var. Başlar. Zaten burada bir şey yapamaz. Ha, giremediniz mi? Ha, ne oldu, ne oldu, ne oldu? Spider'lar gidiyor. Tamam. İyiydi. Bir yere 5 tane sığıyor. 2 tane yer yapacağız biz. Oha. Su olmadan büyüyor çünkü arkadaşlar yağmur yağıyor. Sanki bilmiyordunuz gibi. Geldik bunun zaten yere. Bunları alıp götüreceğiz. Hadi bakalım. Her yeri full yapmak istiyorum. Oo, 7. level ne ara olduk biz? Daha gözümle ilk defa çarpıyor. Tamam. Sanki bitiyor gibi. Yok, bitmiyor. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Çok farklı tarla şeyleri var. Küçük böyle bilgisayarda, ben mobilden çekiyorum biliyorsunuz ki. Bilgisayarda böyle otomatik kendi falan topluyor. İşte öyle yani. Şunu bakayım. Hı. Tamam arkadaşlar, eve gidelim ve bay bayımızı çekelim ve videoyu bitirelim. Ben video dışında az daha şeyler yaparım ya. Ne bileyim, orayı bir şey toplarım falan. Biraz da olmamız lazım. Evet ve iron set. Iron set. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.